Ay Hamdi inat ettin ya. Sanki Allah'ın günü çuvala girdi değil mi? Ne var yani biraz da yarına kalsa?
Olmaz. Bu işin yarını kalmadı.
Ay tamam aldık işte, bitti hepsi. Ya kollarım koptu Hamdi.
Ver bana, ben taşırım. Ben taşıyayım Ayşeciğim.
Taşı bakalım. Heh, taşı yürü.
Heh, taşırım. Yürüyün.
Hamdi. Bak istersen bir taksi çağıralım eve gidelim ha?
Olmaz. Daha gelinlik bakacağız Ayşe.
Hamdi.
Heh.
Bak gelinlik şart değil biliyorsun.
O konu kapanmadı mı?
Ya ben masraf olmasın diye söylüyorum.
Ayşe, o gelinlik uğursuz. Yakacaksın onu demedim ben sana.
Ay tamam Hamdicim tamam tamam. Bak şurada bir yerde Zühre ablanın eski bir komşusu var. Paketleri oraya bırakalım sonra da gelinliğe gideriz ha?
Nerede?
Hamdi yürüsene.
Ayşe, bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Heh. Hı.
Ben utanıyorum böyle yolda belde sıkıştırılmaktan. Yapmasan diyorum daha iyi yani.
Ne sıkıştırması ya? Altı üstü bir kesme aldık. Hem kimse de görmedi merak etme. Allah Allah.
Ya olsun. Biz bizeyken istersen evde kovalamacı oynayalım. Ama şimdi yolda sokak ortasında hanım olacağız. Tamam.
Ay tamam.
Böyle mi?
Aranan fabrika bulundu. Çok iyi fiyat verdiler.
Sakın Çin'de deme.
Çin'de.
Ah. İyi, seven de hep Çin'i görmek isterdi.
Ya ne demezsin. Bak teklif benim mailimde.
Hah, Sim arıyor. Alo?
İyi günler Baran Bey. Nasılsınız?
Sağ olun.
Size iyi haberlerim var. Duygu Hanım iskemleye kaldırdık. Sorunsuz kullandı. Her şey yolunda. Size rapor vereyim dedim.
Çok iyi Sim Hanım. İtiraz etmeden oturdu demek. Harika. Bunu kabullenmesi büyük bir şey. Size teşekkür ederim. Onu hiçbirimiz ikna edememiştik yataktan çıkmaya. Tamam. Akşama görüşürüz.
Tamam Baran Bey. İyi günler, iyi çalışmalar.
Of kızım. Derdin ne bir tanem söyle ya.
Gel.
Gazı var onun, sırtını ovala.
Nerede kaldı bu çocuklar?
Daha saat dörtte yeni gelinlikçiye gidiyorlardı. Düşün artık.
Hasbinallah. O nereden çıkmış? Var ya işte gelinliği. Hmm, çok paraları var zahir.
Kızım gazı var onun, ovalasana sırtını.
E çıkmıyor işte, ovalıyorum. Yani Zühre abla yani eski gelinliğini giymesi nasıl beklersin, tuhaf.
Aman gelinlik işte. Ağzı yok dili yok. Çıkıp ahaliye bir önceki nikahta olanları mı anlatacak?
İlahi anne.
Yeter bir susun be. Vallahi kafam şişti ya. Aa.
Ben bakarım.
Hadi hadi bak.
Hoş geldiniz.
Çocukları uyutabilseydik bari.
Anne, senin börek yandı yalnız.
Aa, akıl mı kaldı?
Aa hoş geldiniz.
Evet, hoş, geldiniz Hamdi.
Hoş bulduk.
Oo, hoş geldiniz.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.